Pendik Kurna'da doğanın kalbinde yaşam ve yatırım fırsatı. İstanbul'un yükselen değerlerinden Pendik Kurna Mahallesi'nde, Ömerli Barajı'na sadece 440 metre mesafede, doğanın tam kalbinde yer alan 125 metrekarelik müstakil villa sizleri bekliyor. Villa, 43.595 metrekarelik geniş bir parselin içerisinde konumlanmış olup, bu ilan kapsamında 5640 metrekarelik paya sahipsiniz. Elektrik, su ve yol altyapısı hazır. İçerisinde yapı mevcut, hemen kullanıma hazır. Kooperatif tapulu ve tüm evrakları eksiksiz. Huzurlu, sessiz ve doğayla iç içe bir yaşam sunuyor. Bu bölgede villa fırsatı bulmak gerçekten çok zor. Hem yaşam hem de yatırım için ideal bir seçenek. Lokasyon avantajlarıyla da öne çıkıyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'na sadece 6764 metre, İstanbul Park'a 3866 metre, Ömerli Barajı'na sadece 440 metre mesafede. Hayalinizdeki doğa yaşamına adım atmak ya da değerli bir yatırım yapmak için kaçırılmayacak bir fırsat. Detaylar ve yer gösterimi için hemen iletişime geçin. Bu villa sizi bekliyor.